Mehmet Ali Güller, Almanya-Çin-Rusya üçgeni. Önceki yazımızda, Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski'nin savaşın ortasında neden A B D'ye çağrıldığını incelemiştik. Özetle, A B D'nin stratejik hedefleri gereği Ukrayna'da uzun savaş istediğini, savaşı uzatmak için de savaş alanını gerekirse genişletmeyi amaçladığını göstermiştik. Sorumuzun yanıtına, bugün de karşıt cephenin hareket planı üzerinden bakarak yanıt bulmaya çalışacağız. iki Almanya. Almanya'nın başından itibaren A B D'nin Ukrayna savaşına karşı çıktığını, çünkü bu savaşın hem Alman ekonomisini hem de Almanya'nın Fransa ile birlikte yürütmeye çalıştığı stratejik özerklik çabasını hedef aldığını belirtmiştik. Ancak Almanya bu direncini sürdüremedi. A B D, hem Almanya'daki Amerikancılığın temsilcisi olan hükümet ortakları üzerinden hem de Kuzey Akım'a terör saldırısı gibi uygulamalarla Berlin'in direncini önemli oranda kırdı. İki Almanya, başlıklı makalemizde o süreci incelemiştik. Öte yandan Alman sermaye sınıfı içerisinde de gün geçtikçe rahatsızlık büyüyor. Amerikan enerji şirketlerinin, Rus gazının yerine A B D iç pazarının üç dört katı fiyatlarla Almanya'ya sıvılaştırılmış doğal gaz satarak ekonomiye verdiği zarardan, Biden yönetiminin enflasyonu azaltma yasasının Alman sanayisini baltalamasına kadar birçok etken, A B D kapitalistleriyle Alman kapitalistlerinin çelişmesini derinleştiriyor. Bu tablo, Almanya Başbakanı Olaf Scholz ile Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'i, Alman hükümetinin Amerikancı kanadının temsilcisi Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock'a rağmen Ukrayna Savaşı'nı bitirme arayışına itiyor. A B D'yi rahatsız eden iki görüşme. Scholz'un Kasım başında Çin'e yaptığı ziyaret, esas olarak Alman sanayisinin Rusya'daki kayıplarını Çin'le dengeleme hedefini gözetiyordu. Devamı, Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'in Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le geçen hafta yaptığı görüşme oldu. Daha ilginci de Salı günü yapılan bu görüşmeyi, çarşamba günü eski Rusya Devlet Başkanı Dmitry Medvedev'in Putin'in mesajını götürmek üzere Beijing'e yaptığı ziyaretin izlemesiydi. Birbirini izleyen bu görüşmelerin ortak noktası ise Çin'in Rusya ve Almanya'ya mesajlarıydı. Xi Jinping Steinmeier'e, Çin'in barış görüşmelerini teşvik etmeye kararlı olduğunu söylerken Medvedev'e de barış görüşmelerini aktif olarak teşvik ettiğini vurguladı. Bhadrakumar, A B D'ye meydan okuma. Hindistan'ın eski önemli diplomatlarından M K Bhadrakumar, bu tabloyu değerlendiği çok önemli makalesinde şu yorumu yapıyor: Almanya, Berlin'in Ukrayna'da barış yapıcı olarak benzersiz bir konuma sahip olduğunu gördüğü Çin ile yapıcı angajmanı sürdürerek A B D'ye meydan okuyor.
Hint diplomat, Biden yönetiminin Rusya ile derinden bir vekalet savaşına girdiği ve Ukrayna'yı, gerektiği sürece, desteklemek için her türlü niyete sahip olduğu mevcut kavşakta, Alman liderlerinin Ukrayna'da Çin ile barışı tartışabilmesini, cesurca bir hareket olarak niteliyor. Ukrayna'da bir Almanya-Çin-Rusya üçgeni kurulmakta olduğuna dikkat çeken Hint diplomat Bhadrakumar, Scholz ve Steinmeier'in A B D'nin Almanya-Çin ortaklığını yok etmesine izin vermeyeceğini ve Almanya'nın bir vasal devlete indirgenmesini kabullenmeyeceğini belirtiyor. İnisiyatif A B D'de değil. Görüldüğü üzere, A B D'nin Zelenski'yi çağırarak uzun savaşı sürdürebilmek için gerekirse cepheyi genişletme hedefi ortaya koyması, bir yandan da Almanya-Çin-Rusya üçgeninde inşa edilen barış masasını engelleme niyeti taşıyor. Kuşkusuz bunun A B D'yi eksi bin dokuz yüz kırk beş yılından bu yana ilk kez rakiplerinin inisiyatifine yanıt verme pozisyonuna indirgediğini de saptamalıyız. Çok merkezlilik, kutupluluk zaten böyle inşa oluyor.